Herkese merhabalar. Avukat Seda Kıraç ben. Bu videomda sizlere hükmün açıklanmasının geri bırakılması ne demek ondan bahsedeceğim. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması. Kısaca HAGB. Yani biz bunlara HAGB kararları diyoruz. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı bir yargılama sonunda hüküm kısmında yazmaktadır. Yani hükmün açıklanması geri bırakılmasına diye bir ifade gördüğünüz zaman işte o zaman hakkınıza verilen HAGB kararıyla birlikte bir denetim süresi içerisine giriyorsunuz. Bu denetim süresi 5 yıldır ama çocuklarda 3 yıldır. Sanık olarak, yani 18 yaşından büyük olarak birey olarak yargılandığınız zaman ve HAGB kararı aldığınız zaman 5 yıl denetim süresine tabi tutuluyorsunuz. Çocuksanız, yani 18 yaşını doldurmamış olarak suça sürüklenen çocuk dediğimiz sıfatla yargılanmanız sonucu HAGB kararı varsa o zaman da 3 yıl denetim içerisine giriyorsunuz. Ve bu denetim süresi içerisinde kasten bir suç işlemediğinizde ya da denetimli serbestlik kurallarına aykırı davranmadığınız takdirde bu ceza, bir verilen ceza herhangi bir hukuki sonuç doğurmamaktadır. Ama kasten suç işlerseniz ya da denetimli serbestlik kuralları, birazdan anlatacağım. Denetimli serbestlik kurallarına aykırı davrandığınız takdirde o zaman mahkeme hükmü açıklayacaktır. Yani HAGB dediğimiz hükmün açıklanması, geri bırakılması kararınız bozulacaktır. Yine CMK 231'de hükmün açıklanmasının geri bırakılması yani açıklandığı gibi orada yine CMK 231'de denetimli serbestlik tedbirleri de belirtilmiştir. Mahkeme bu yönde de, yani denetimli serbestlik tedbiri yönünde karar verebilir. Bunlar ne demek? Bu ne demek? Bunu anlatalım. Diyelim bir meslek sahibi ya da bir sanat sahibiyseniz bir kişinin gözetimi altında ücret karşılığında çalıştırılabilirsiniz. Yani mahkeme bu yönde bir karar verebilir. Ya da bir meslek veya sanat sahibi değilseniz olmanız yönünde bir eğitim programına devam ettirilebilirsiniz mahkeme tarafından. Ya da belli bir yere gitmekten yasaklanmasına ya da belli bir yere devam etmek hususunda yükümlü kılınmasına gibi konularda mahkeme takdir edebilir. Mahkemenin bu takdiri belli bir süre içinde verir ve bu süre ise bir yıldan fazla olmamaktadır.
Hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararları özel bir bölümde yer almaktadır. Sabıka kaydında gözükmemektedir. Özel bölüm derken şöyle, herhangi bir soruşturma ya da kovuşturma geçirdiğiniz zaman HAGB yönündeki verilen kararlarınızı Cumhuriyet Savcısı, mahkeme veya hakim görebilmektedir. Bunun dışında hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararının verilmesi için bazı şartlar vardır. Bu şartlar nelerdir? Öncelikle sanık hakkında hükmolunan cezanın 2 yıl veya daha az hapis cezası olması veya adli para cezası olması gerekmektedir. Ya da sanığın daha önce kasıtlı bir suçtan mahkumiyetinin olmaması gerekmektedir. Ya da sanığın mahkemedeki duruşunun, tavrının, tutumuna bakılıp yeniden suç işlemeyeceği yönünde mahkemenin bir kanaat getirmesi gerekir. Veya suçun işlenmesiyle mağdurun veya kamunun uğradığı zararı aynen iade, suçtan önceki hale getirme veya tazmin suretiyle tamamen giderilmesi gerekmektedir. HAGB kararlarının şartları bu yöndedir. Ve yine sanık HAGB kararını, yani HAGB yönünde hüküm koyulması konusunda istemeyebilir. Yani sanık HAGB'yi, yani hükmün açıklanmasının geri bırakılmasını kabul etmiyorsa o yönde hüküm kurulmaz. Ve yine HAGB kararı, yani hükmün açıklanmasına bırakılması kararı verildiğinde itiraz etme hakkı da vardır. Hükmün açıklanması, geri bırakılması kararları hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir başka videomda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.